Aynı zamanda karadan girerlerse Hizbullah devreye girecek dedi İran.
Ali Hamenei dini liderin. Evet, daha önceki günlerde onu söyledi. Dolayısıyla şimdi üst üste bunların artması sanki Biden'ın da Orta Doğu'ya gelmesini tetikleyen, sizin de biraz önce sorunuzun aslında cevabı, yani Amerikan uçak gemileri neden burada? Dün İsrail televizyonları Amerikan uçak gemilerinin burada olmasının ana nedeninin Çin'e ve Rusya'ya bir mesaj olduğunu söyledi. Bakın mesela İran'a bir mesaj demediler. Çin'e ve Rusya'ya bir mesaj. Bu hafta Çin, şimdi biliyorsunuz Çin her gün kademe kademe artırarak, sertliğini artırarak bölgedeki yaşananların bir an önce, özellikle işte ilk açıklamada bunun meşru müdafaa hakkını aşan saldırıların giderek bir zulme dönüştüğü yönünde Wang Yi'nin bir açıklaması olmuştu.
Neden?
Ertesi gün daha da önemli bir açıklama yaptı ve hızlı bir şekilde bir ateşkes anlaşmasının imzalanmasını söyledi ve bu hafta Çin özel bir temsilci atadı. Orta Doğu'ya gelecek, yani o da temaslarda bulunacak. Dolayısıyla şimdi Çin ve Rusya aslında bugününle sınırlamadan söylersek Orta Doğu biliyorsunuz son dönemde Çin'e doğru bir eksen kayması yaşıyor idi. Körfez ülkelerinin özellikle. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri bu meseleyle birlikte işte uçak gemilerini de getirerek Orta Doğu'da kendince bir stratejik ayar verecek. Herhalde bu kaymayı önleme adına bir ayar verecek. Yani burada meseleyi tek çözen aktör biziz. Tek çözebilecek aktör de biziz mesajı. Tabii bunun yanında İsrail'in zayıflığını kapatma ve nihayetinde Orta Doğu'da İsrail'e yönelik herhangi bir maceraya kimse atılmasın mesajı. Onun için İsrailler bunun altını vurguluyorlar. Tabii kara harekatı artık biraz daha yavaş yavaş hemen daha düne kadar işte bugün yarın anlık bir saat içinde bu gece falan hep bunu konuştuk ama şimdi Biden'ın ziyaretiyle birlikte Biden burada olduğu sürece Orta Doğu bölgesinde bir kara harekatı düzenlenmeyecek. O artık açık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.